Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size çok eğlenceli bir oyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu oyun adı Box Simulator Mandy'ydi. Herhalde hatırladığıma göre arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Benim hesabım Mahmut. Bu arada arkadaşlık olamadığımız için arkadaşlar. Arkadaş olamadığımız için yani şey olmuyor. Görüyorsunuz. Bende Mandy var. Penny, Daryl, El Primo, Bull, Shelly, Poco, Jessie, Colt ve Nita. Arkadaşlar neden ıı, önceki hileli Brawl Stars gibi değil derseniz arkadaşlar bu farklı bir oyun. Hatta gözünüzün önünde bir kutu açıyorum. Açtım, görüyorsunuz. Spike. Okey. Hızlıca bir kutu daha. Çıkmadı, bay bay arkadaşlar. Abone olup